Merhaba, ben psikolog Nazlı Ege Arslantaş. Bugün sizlerle Theta Healing nedir hakkında konuşacağız. Theta Healing, bilinçaltı programlarımızı dönüştürebildiğimiz Theta dalga boyunda beyin frekanslarını kullanarak bu meditasyonu uygulayabildiğimiz bir tekniktir. Theta Healing tekniğiyle özellikle anneler ve bebekler üzerinde çok güzel çalışmalar yapılmaktadır. Hamilelik sürecinin başlamasıyla birlikte kaygılar artar. Peki bu kaygıların aslında sebebi tamamen annenin duyguları mıdır yoksa daha evvel hamilelerle ilgili öğrendiği negatif bilgiler midir? Her ikisi de diyebiliriz aslında. Ama gelin beraber neler olabilir, bu konu hakkında neler yapılabilir detaylıca şöyle bir bakalım. Eğer hamile kaldıysanız ve bununla ilgili bebeğinizi kaybetme korkusu yaşıyorsanız atalarınızdan gelen herhangi bir negatif inanç var mı? Buna bakmak gerekir. Atalardan gelen herhangi bir bebek kaybı mevcutsa veya sizin daha önce deneyimlemiş olduğunuz bir bebek kaybı mevcutsa bebeğinizi düşüreceğinize dair inancınız yoğun olarak zihninizde geziniyor olabilir. Bu düşünceleri dönüştürmek için Theta Healing tekniğinde öncelikle gevşemek ve ardından bu korkuyla ilgili zihninizde nasıl bir kazanç yaratıldığı, nasıl bir katkı oluşacağına dair kazma ismi verilen çalışmanın yapılması gerekir. Tabii sadece hamilelikle mi ilgili veya sadece bu korkuyla mı ilgili derseniz, aklınıza gelebilecek tüm soru işaretlerinizin size birer katkısının olduğunu unutmadan devam etmek gerekiyor hamileliğe. Ardından doğum süreci herkes için en korkulu rüyalardan bir tanesi. Hem doğum şekli hem de bizlerin kendimizde normal doğumu, sezaryen doğumu yapılacak diye düşünürken bulmamız ve bununla ilgili mükemmel annelik, yeterlilik duygusu gibi duyguların zihnimizde aslında eski deneyimlerimizden getirmiş olduğumuz blokajlarla beraber bizi sıkıştırdığı ve karar vermekte güçlük çektiğimiz noktalara vardırır. Peki bunlarla ilgili biz neden bu duyguları yaşarız? Çünkü eğer en iyi anne olmakla ilgili kişinin bir iddiası varsa mükemmeliyetçilik duygusu ön planda olabilir ve bununla ilgili de mükemmel olmazsam sevilmem kök inancına sahip olabilir. Theta Healing tekniğinde bu tip kök inançları dönüştürmemiz mümkün ve bunu dönüştürürken de şu şekilde bir kodlama yaparız. Mükemmel olmaya ihtiyaç duymadan da sevilebilirim inancıdır burada ihtiyacımız olan. Ve zihnimizde Bu form değişmediği sürece, bir bilgisayardaki formül gibi formül değişmediği sürece ekranda görünen maalesef değişmeyecektir. Bizim de bilinçaltımızdaki kodlamalar, bilinçaltımızdaki negatif kayıtlar değişmediği sürece günlük hayatımız maalesef tam olarak değişmeyecektir. Çünkü zihin, bilinç ve bilinçaltı denilen iki kavramdan oluşur ve bilinçli zihnimizde bizim günlük hayatta yaşadığımız, bizim yönettiğimizi düşündüğümüz tarafta Theta Healing'de his yüklemesi denilen çalışmada ise kişiler bazen bazı duyguları hiç bilmezler veya unutmuş olabilirler. Mesela anne olma duygusunu hiç deneyimlememiş birisi nasıl anne olacağına dair bir bilgiye sahip olmaz. Ve bunu hislerini tercüme etmek için bazen küçük enerji dokunuşlarına ihtiyaç duyar. Hiç duydunuz mu doğumdan sonra nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum diyenleri veya hani o annelik yükleniyordu nerede kaldı diyenleri. İşte bu en saf kaynaktan gelen tanımı diye yüklenen çalışmada ise bizler anneliğin tanımlarını yükleyebiliyoruz. Bebeklerimizin geleceğiyle ilgili kaygılandığımız her anda kendi bebekliğimize, kendi annemizle olan ilişkimize döneriz. Ve kendi annemizin yaptığı belki hatalar, belki de hata değil kendi sadece bilmediği için uyguladığı yöntemler bizim için bazı travmalar yaratmıştır. Bu travmalardan kaçınmak için ise anneme benzemekten korkuyorum kök inancını buluruz. Anneme benzemekten korkuyorum kök inancı da öyle yüksek frekanslıdır ki, çünkü korku temellidir. Ne kadar korkarsak tamamen o tarafa çekiliriz ve daha çok benzer hale geliriz. Bütün bunların dönüştürülmesi hem annenin huzurlu bir annelik süreci geçirmesini hem de bebeğin annesiyle daha sakin ve huzurlu bir gelişim evresinde olmasına katkı sağlar. Doğum korkusu, bebeği büyütürken ona iyi bakamama korkusu, yani mükemmel anne olamama korkusu veya yeterince iyi bir anne olamama korkusu gibi kaygılar ve kök inançları Theta Healing tekniğiyle çözümlemek mümkündür.